Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere bir paket açma videosuyla birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak bununla başlayalım. Beatrice'ten acaba ne geldi? Beatrice'ten çok fazla ürün geliyor bana, biliyorsunuz. Hemen bir maket bıçağı alıp geliyorum. Maket bıçağıyla bile zor açarken maket bıçağı olmadan nasıl açacak acaba? Woolly'den bir ne gelmiş? Cilt bakım kremi yoğun nemlendirici diyor. Vitamin C var içerisinde. Woolly'nin daha önce yüz temizleme jelini almıştım. Aşırı memnunum bu arada. Yarısına kadar geldim. Günlük kullanıyorum. Nasıl söyleyeyim, makyajımı çıkardıktan sonra üzerine böyle yüz temizleme jeli olarak kullanıyorum. Makyaj çıkarmada çok tercih etmiyorum ama çok memnunum. Cildim bebek gibi oluyor. O yüzden nemlendirici kremini de aldım. Bunu da deneyeceğim zaten. Hatta içini de açıp kutusunu da göstereyim size. Bunların denemelerini Instagram'da yapıyorum biliyorsunuz. Instagram'a da beklerim. Evet, paketi de bu şekilde. Kokusuna bakalım. Oo. Oo, şeker gibi kokuyor bu arada. Umarım yüz temizleme jelindeki gibi beni mutlu eder. Evet. Bunda ne var inanın bilmiyorum. Hemen şöyle yapalım. Bayağı sarıp sarmalamışlar. Sabun da mı göndermişler kız? Evet, sabun da gelmiş. Aktif karbon sabunu diyor. Senteli bu siyah sabun. Hiç kullanmadım bu arada, yalan olmasın yani. Aktif karbon işte diş macunu, diş tozu falan kullandım ama sabununu gerçekten kullanmamıştım. Köpürterek istenilen bölgeye uygulayın ve bol su ile durulayın. Yani normal sabun gibi kullanacağız bunu. Teşekkür ediyorum. Santelev Kozmetik. Bunda ne var? Ekstra ekstra paketler. Kızım. Tekila da bir yandan bana bakın. Ağız suyu böyle pış pış. Pış pış İsmail vardı ya. Çocuklar duymasın da bir tane. Ondan. O tarz benzer bir ürün yani. Bayağı güzel paketlemişler yalnız.
Bunu almıştım. Yanına sabun da göndermişler bu arada. Sabun almamıştım çünkü. Santelev'in bu mint limon, yani nane limon spreyi, ağız spreyi bu arada. Fış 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 sıkıyorsunuz bunu. Teşekkür ederim. Bunu deneyimledikten sonra sizinle mutlaka paylaşacağım. Trendyol linkini de açıklama kısmına eklerim. Evet. Bunun ne olduğunu şu an görmüyorum. Gerçekten öyle bir paketlenmiş ki. Ne bu? Bir güneş kremi almıştım ama acaba? Ben çok, evet. Çok fazla güneş kremi kullanacağız yani. Havalar ısınmaya başladı ki Aydın'da güneş kremi sürmeden dışarıya çıkamazsınız Aydın'da yazın sıcaklarda. Evet. Elite Body'nin bu 50 SPF'lik bu güneş kremini aldım. Bunun en önemli özelliği anti-aging olması. Onun dışında da makyaj bazı olarak kullanılabiliyormuş. Yorumlarına bakarak aldım bu arada. Şu şekilde. Çok portatif bu arada. Çantanıza atıp çıkabilirsiniz de. Şeye benzemiyor ama yani fondöten kutusuna benziyor aynı. Kokusuna da bir bakalım. Kokusuna bakamıyoruz. Kapalı çünkü. <laughs> Kızım. Anneciğim mama değil bu. Yani çok böyle aman aman bir koku yok. Olmaması daha iyi bence de. Bunu da deneyimleyeceğim mutlaka. Sen de dur tatlım. Şimdi beni en çok mutlu eden paketi göstermeye geldi. Bunu shorts video olarak da attım. MJK'nin bu bir kutu mutluluk benim <laughs> için. Çok güzel maskelerini gönderdiler. Kağıt maskelerini gönderdiler. Buradan Limonian markasına özellikle teşekkür ediyorum. İçerisinde bir takvim var. Haziran takvimi, stickerları var. Kendilerine ait stickerlar. Onun dışında size benim için özenle seçilmiş görüyorsunuz. Senin için özenle seçildi diyor. Şimdi bunun içerisinde ne var? Bunlardan bir tanesini kullandım bu arada, kağıt maskelerini. Bir bardak altlığı var. Ve bardak altlığının arkasında bir kare kod var. Bu kendilerinin oluşturmuş olduğu bir şarkı listesi Spotify'nin. Kız, ne yapıyorsun? Tekila, ne var? Bunun yanı sıra bir burun bandı, siyah nokta burun bandı. Bunları zaten <laughs> günlük hayatında kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. Bir yüz peelingi, bunu mutlaka deneyeceğim. Hiç denemedim daha önce. İzlediğim videolarda çok etkili görünüyor. Kuru cilde uygulayın diyorlar. Ama duşa girip çıktıktan sonra uygulayan arkadaşlar var. Onlar da daha etkili olmuş sanırım.
Bir vitaminli kağıt maske, yüz maskesi. Ve benim en sevdiğim maskelerden bir tanesi el maskesi. Bu soyulan el maskelerinden değil bu arada. Normal nemlendiricili bir el maskesi. Bir kağıt maske, bir yüz maskesi daha. Salyangoz özlü. Bir yüz maskesi daha. Bu da neymiş? Koenzim 10 yüz maskesi yazıyor arkasında. Bir yüz maskesi daha. Bu da 10 inci özlü yüz maskesi. Ve zaten bunun videosunu çok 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 önce yapmıştım biliyorsunuz. YouTube kanalımı ilk açtığım zamanlardaydı. Soyulabilen ayak maskesi ve çok da sevildi, çok izlendi. Hatta şuraya koyayım görseniz belki izlemek isteyenler olabilir. Bu arada ben bunu ilk denedikten sonra her yıl mutlaka soyulan bu ayak maskesinden uyguluyorum. Ayaklarınız çiçek gibi oluyor gerçekten. İsterseniz belki yine bunun uygulamasını gösterebilirim. Yeni bir video çekebilirim arkadaşlar. Bu güzel paket için Limonian'a çok teşekkür ediyorum dedikten sonra bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Paketlerim bu kadardı arkadaşlar. Biriktikçe açacağım zaten sizler için. Bunların uygulaması için de Instagram'a bekliyorum. Mutlaka Instagram'dan da beni takip edin. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Olmayan arkadaşlar var. Bu beni çok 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 üzüyor. Kız! Kameram. <laughs> Tekila sağ olsun. Evet. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.